Usta bak. Bak.
Sevgili seyirciler, burası İstanbul Taksim. İşte lüks bir araba Taksim'in ortasında o işlek caddede ters yöne giriyor. İnanılır gibi değil. Olacak iş değil. Sevgili seyirciler, bakın ağır çekimde bir kez daha izliyoruz. O lüks araba bir anda şeytan mı dürttü acaba, nedendir bilmiyoruz.
Oh be abi, inanamıyorum ya. Bak. Koş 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 gel.
Ters yöne giriyor ve ters yönde ilerleyebileceği bir alan olmadığı için kaldırımın üzerine çıkıyor. O sırada orada bulunan Bizden Kaçmaz ekibi, kameraman Hakan Kılıçarslan ve Usta Magazin muhabiri Halit Aydıngöz derhal olay yerine doğru koştura koştura gidiyor. Trafik allak bullak oldu, bakın ileride taksiler var. O lüks araba da orada. Peki ne oldu? Şimdi göreceğiz ne olduğunu. Az önce ters yöne girmişti ve işte bakın bir taksiyle çarpışmış. Kim bu lüks arabanın direksiyonu başındaki kişi? Bu açıdan henüz kim olduğu belli olmuyor. Evet, taksiyle çarpıştı. Ve işte evet, Yaprak Dökümü'nün kötü damadını oynayan Tolga Karel sevgili seyirciler. Arabasını yeni almış belli. Taksim'in ortasında ters yöne girdi ve bir taksiyle çarpıştı. Şimdi de taksiciyle diyaloğa giriyor. Suçlu sensin diyor. Arka tarafta kız arkadaşları da var Tolga Karel'in. Ortam her geçen saniye gerilmeye başlıyor. Dikkatle izliyoruz sevgili seyirciler. Daha garip şeyler olacak. Tolga Karel arabasından indi, yalpalıya yalpalıya yürüyor ve şimdi arabasını vurduğu noktayı gösteriyor taksiciye.
Yolunda giderken buraya nasıl çarptın?
Nasıl? Ama benim buradan çıkışım, buradan sağa dönüşüm. Ya siz sinirlenmene gerek yok.
Şimdi dikkat, Tolga Karel.
Tolga. Tamam tamam.
Sen bir akıllı ol.
Araca, araca bin, araca bin, araca bin, araca bin.
Hakaret etmenize gerek yok.
Araca bin, araca bin.
Zavallı taksiciyi az önce çekiştire çekiştire arabasından indirdi ve işte kız arkadaşı yüzünü gizliyor. Tolga Karel şimdi polise. Arabasını vurduğu o noktayı bir kez daha gösteriyor. Çok şükür ki orada polis var. Polis derhal olay yerine geldi. Tolga Karel'i sakinleştirmeye çalışıyor.
Abi. Ulan
Taksici neye uğradığını şaşırmış durumda.
Bak Tolga Bey, size hiç yakışmıyor vallahi.
Hani rapor tamam. Tamam. Sağ çekin aracı. Lütfen. Beyefendi ne dedi size?
Yok, e, yakamdan tutuyor falan. Yani Küran beylik yapıyor. En ufak da bir şey konuşmuş değilim.
Tolga ne oldu Tolga?
Evet, taksi şoförünü dinledik. Sevgili seyirciler, gece çok uzun ve daha çok şey olacak. İnanılmaz şeyler olacak. Tolga Karel şimdi arabasını sağa çekecek. Polis sağa çekmesini söyledi ve rapor tutulacak. Ama inanın şu ana kadar olanlar hiçbir şey değil. Daha çok şey olacak. Evet, trafik polisi geliyor.
Tamam. Tamam ben gördüm.
Taksi şoförünü suçluyor Tolga Karel. Kız arkadaşı arkada sürekli yüzünü gizliyor. Görüntüler ortada aslında. Derin derin düşüncelere dalıyor şimdi de.
Oo.
Polis çekmesini söyledi arabasını.
Nereye gidecek ya?
Az önce ters yöne girdi ve bakın şimdi de orada polis bariyerine sürttü sevgili seyirciler arabasının kapısını.
Beyefendi bakın.
Henüz aldığı arabasını ikinci kez çarpıyor beş dakika içinde. Kabus gibi bir gece Tolga Karel için. Ama gördük hep beraber, Taksim'in ortasında ters yöne girdi, kaldırımın üzerinden ilerledi. Önce taksiciye çarptı. Sonra da polis bariyerine sürttü yeni arabasını. Şimdi de polis neler olduğunu öğrenmeye çalışıyor Tolga Karel'den. Halk meraklı, halk toplandı. Çünkü o çok izlenen bir dizinin başrol oyuncularından biri. Taksi şoförü şimdi belgelerini getiriyor. Ehliyetini, ruhsatını getiriyor. Evet, olay enteresan. Bakalım nerelere gidecek?
Arkadaşlar lütfen. Lütfen dağılın ve
Abi sen var ya.
Evet, Türkiye'nin en çok izlenen dizilerinden, Yaprak Dökümü'nün başrol oyuncularından Tolga Karel şu anda neye uğradığını şaşırmış durumda. Taksim'in ortasında, evet, halk da meraklı bakışlarla onu izliyor.
lütfen bak işimi zorlaştırma.
Şimdi dikkat sevgili seyirciler.
Lütfen. Aracı aracı
Olacak iş değil. Polis dur dedi, gitme dedi ama gitti sevgili seyirciler. Ve şimdi yine kaldırımın üzerinden ilerliyor Tolga Karel. Ve işte bakın neler yapıyor. Polis geldi, yakaladı.